Bu müziği hatırladın mı? Bir yıllık emeğin arka fon müziği. Şu anda ben rahatım çünkü yağmurlar bitti, hava ısındı. Ama sadece bundan birkaç hafta önce hiç öyle değildi. Ekipmanlara bakacak olursak aslında az ekipman kullanıyorum. Genellikle en çok kullandığım ekipman ise kamera yağmurluğu oluyor. Diğer en çok kullandığım ekipman ise uzaktan deklanşör. Bunun bana en büyük faydası geceleyin kamerayı seri çekimi alıp timelapse'ler oluşturabiliyorum. Diğer en çok kullandığım ve vazgeçemediğim ekipman ise tripod oluyor. Çünkü bu çekimlerin hiçbirini tripodsuz yapamıyorum. Proje gereği hava olarak gece gündüz demeden fırtınalı ve yağmurlu günlerde çekim yapmam gerekiyor. Ben de bundan kaynaklı vaktim boş oldukça hava durumu programlarına bakıyorum. Fakat hava durumu programları da tahminden ibaret olduğu için bazen yanlış bilgi verebiliyorlar. Örnek vermek gerekirse güneşli bir günde bir anda fırtına çıkabiliyor. Ben de bundan kaynaklı bu tarz bir durum yaşandığında zamanla yarışa girip kamerayı hazırlamaya çalışıyorum. Zaten işin en zor kısmı da bu oluyor. Fakat yine de eve geldiğimde güzel görüntüler çekmiş olduğumu görüyorum ve bu beni mutlu ediyor.
Demin anlattıklarımı dinlediniz mi? Eğer dinlemediyseniz sıkıntı değil. Çünkü onlar işin kurgu, hikaye kısmıydı. Esas şimdi anlattıklarımı dinleyin. Aranızdan kaç kişi fırtınalı bir günde sokağa çıkar? Veya aranızdan kaç kişi aralığın en soğuk gününde sahile gider? Bir tek kişi. O da ben. Fikir ilk olarak aklıma iki bin on dokuz Haziran'da gelmişti. İnsanlar aldıkları kameralarla bir sürü projeler yapıyorlardı. Ben de merak sarmıştım. Bu filmleri nasıl çekiyorlardı? O kadar fotoğrafı nasıl birleştirip klipler yapıyorlardı? Veya kaç saat boyunca o çektikleri videoları nasıl kurguluyorlardı? Ve ortaya güzel sinematik videolar çıkıyordu. Temmuz ayında ise kamerayı almıştık. Artık benim de bir kameram vardı. Ve onunla sinematik videolar çekebilirdim. Ve kamerayı biraz kurcaladım. Temmuz ayının sonlarına doğru ise aklıma bir fikir gelmişti. Yaşadığım yer olan Muğla'yı yaz kış demeden her gün havasını çekecektim ve birleştirip bir klip yapacaktım. Klip tabii ki de hızlı çekim olacaktı. Ayrıca kameramda dört K özelliği de vardı. Yani klibi dört K yapabilecektim. Ama bayağı bir uzun süre düşündüm. Günler boyunca bu fikir aklımdan çıkmadı. Ama sonra karar verdim. Bu projeye başlayacaktım. İlk başta deneme çekimleri yaptım. Kendimi projeye hazırlıyordum. Zaman çok hızlı bir şekilde aktı, geçti ve Eylül geldi. İlk fırtına on üç Eylül Cuma günü olmuştu. Okul çıkışıydı. Hava kapatmış, rüzgar çok şiddetli şekilde esiyordu. Çekeyim mi çekmeyeyim mi diye içimde bir kararsızlık vardı. Ama ben çekmeye karar verdim. Hava yağmurluydu. Ben de bundan kaynaklı evde bulduğum havalı poşeti kameraya geçirdim. Ve o şekilde ilk çekimimi yaptım. Benim için gerçekten zor olmuştu. Çünkü benim yaptığım normal havadaki çekimlere benzemiyordu. Rüzgar bir sürü cismi uçuruyordu. Yıldırımlar düşüyordu. Hava çok sertti ama ben çekimi yaptım ve eve gidip montajladım. İlk çekime göre gayet güzel olmuştu. Ve onları klasör yapıp yedekleyip kaydetmeye başladım. Ve aylar boyunca bir sürü çekim yapmış ve stoklarım oluşmuştu. Fakat en zor çekimler ise Kasım sonu ile Aralık başında oldu. Çünkü artık havanın şakası kalmamıştı. Kış çok sert geçiyordu. Ama yine de çektiğime değiyordu. Elimde çok büyük bir stok oldu. Bu benim ilk yaptığım en detaylı çalışmam olmuştu. Çekimlere Mayıs'a kadar devam ettim. Ve Mayıs'ta yağmurlar bitti ve benim projem de bir yılını tamamlamış oldu. Aslında biliyorum, çoğunuz bu projenin nasıl bir yılını tamamladığını anlamadı. Ama bu projenin bir yılını tamamlamasını sağlayan en büyük etken ise düşünmek, araştırmak ve müzik seçimi oldu. Örneklemem gerekirse müzik seçmem sadece iki ayımı aldı. Çünkü müziklerin birbiriyle bağlantılı ve geçişli olması gerekiyordu.
Aynen bu durumdan bahsediyor. Hepsi geliyor böyle bir şey varmış gibi. Sakin. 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 Bu alıştı mesela. Ben de sıkıntı yok. Bak şimdi havlamaları kesildi hemen. Neden? Çünkü bir tanesini sevdim. Bak öbürü de uyudu zaten. Bunlar da sustu. Geliyor oradan. Son hızla. Hadi bit. Bastırdı. Hadi. Bitti. Koş. Kurgu demişken kayıt işine hemen gelelim. Kayıtların çoğunu C-Log formatta aldım. Bunun avantajı ise kalite kaybı yaşamamış oluyorum. Diğer yandan sese de bakacak olursak müzikleri bulmam dediğim gibi iki ay sürdü. Aynı şekilde müzikleri tekrar F L Studio'da birleştirmem, üstlerine efektler vermem de bayağı uzun sürdü. Ama bence değdi.